Herkese selam ballarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tatile gideceğim. Evet, tatile gideceğim. Yuppi, yarın tatile gideceğim. Bugün çok erken video çekeyim dedim sizlere, çekeceğim videoyu falan. <laughs> Burada. Burada bir yığın kıyafet var. Ben tatile gidiyorum dedim gibi. Yarın hemen tatile gideceğim ben. Burada bavulum var. Ne tatiline gideceğim bir de biliyor musunuz? Evet, biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur. Ertelek'te dedikodudan. Neyse durun. Yolculuğa çıkacağım için atıyorum, kahve dünyasından kahve aldım. Şimdi soğumasın arkadaşlar. Buzluğa koyayım. Yani yoksa soğuyacak. Kahve soğuyacak. Ben soğuk kahve gerçekten hiç sevmiyorum. Neyse durun, ben evimi toparlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu an çantamı hazırladım. Yani buraları falan hazırladım. Şimdi çanta valiz için. Önce gemi tatiline gideceğim. Yani gemi tatiline bir 10 gün falan kalacağım. Tabii ki de yani günde bir kere karaya falan gideceğiz yani. Karaya gideceğiz ve gemiler bir sıkıntı olursa bize onlar kendi otellerini ağırlayacaklar. Yani çünkü gemi ikide bir kontrol edecek. Yoksa gemi Titanic gibi batabilir. Yani bu yüzden yani her gün kontrol edilecek o gemi. Evet, biz giyinmeye başlayalım o zaman. Küçük valizi, bu da el çantası. Bu valize vereceğim. Bu arada kılıfım ile valizimin uyumuna bakar mısınız? Bunun için seçtim. Bu valizi alacağım. Telefonum zaten. Şimdilik çantamı hemen hazırlayacağım. Kredi kartım ve telefonum. Ay, valiz koyuyordum az kalsın. Bu şekilde. Bir de pasaportum. En önemlisi pasaport. Yani başka alacağım bir şey kahvem. Zaten çünkü uçak bugün ertelendi. Uçağım bugünmüş. Ben bugün acıyordum mu? What? Tabii benim çıkacağım videolar vardı. Neyse arkadaşlar, hadi gelin çok hızlı olalım ve bu çantamı hazırlayalım. Neyi alacağım, neyi almayacağım diye hemen hazırlayalım. Bakalım vallahi billahi. Almayacaklar mı? Bu çantanın içine koyacağım. Çantayı da bir bırakayım buraya. Bunu almayacağım, bunu almayacağım. Neden böyle kıyafetler var lan? Bunu almayacağım, bunu almayacağım. Neyse ben bunları hangilerini alacağım, hangilerini almayacağım ayırıp hemen geliyorum. Evet vallahi sizin için bir saniye, benim için bir saat boyunca süren bunlar giymediklerim kıyafetim. Yani burada tabletim var. Gereksiz tablet.
Burada tabletim var. Tabletimi alacağım diye çok soruyordunuz. Hayır, tabletimi almayacağım. Yani almak istemiyorum tabletimi. Burada kış tatiline gidersem de uyku tulumum var. Ne olur ne olmaz diye almıştım da. <laughs> Evet. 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 Şimdi bunu valizimin içine yerleştireyim. Benim valizim yok. Valizim buradaymış. Bu valize ıvır zıvırlarımı koymayacağım. Çünkü ıvır zıvır almayacağım yanıma. Evet, tamam, valizimi hazırlayalım ama ilk önce giderken ne giyeceklerimi seçeceğim. Bu çantayı kesinlikle alacağım. Gucci çantasını. Aslında bence hepsini deneyelim. Of, bu ne lan? Bunu almayacağım. Ben bunu hangi kafayla aldım bu eteği hiç bilmiyorum. Yaşlı kadın eteği. Bunu da almayacağım. Burada bir tane bol salaş tişört var. Çok güzel. Belki bunu giyerim. Bol salaş ama bunu gece giyerim diye düşünüyorum. Bu biraz pijamamsı ama güzel. Burada kot elbise var. Ben kesinlikle rahat etmem bu elbiseyle ama alayım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Bunlar zaten mayo. Bu da mayo. Bu da mayo. Burada bir tane kıyafet var. Bu elbise. Bu burada gecelik var. Burada da bir elbise. Burada da bir şey. Bununla bu kot şortu giyeceğim. Burada çok güzel elbiseler falan var. Bunları ben direkt koyuyorum arkadaşlar valizime. Şimdi bakım eşyası. Bunu da çok takarım yani. Çanta olarak yani. Dediğim gibi valizim şimdilik hazır. Kapanmıyor valiz. Heh, kapandı valiz. Şimdi bunu bakım eşyalarımı koyacağım. Ha, ayakkabı, ayakkabı en önemlisi ayakkabı. Paten, hayır, patenlerimi almayacağım. Bu ayakkabılarımı yok almıyorum, çok abartılı. Sandalet giyip gideceğim zaten. Bu jordanlarımı almayacağım. Bunlar zaten babet. Bu yüzden bu ayakkabılarımı alacağım. Bu babetin, bu sandaletlerimi de alacağım. Yanıma ne olur ne olmaz diye bir tane bu şekilde spor ayakkabı aldım. Yani aslında bunu direkt bunun içine koyabilirim. Zaten 3 tane ayakkabı aldım yani. Fakir cihaz oldum. <laughs> Ne alakaysa bir de bu yastığımı alacağım. Ya çünkü ne diyeyim, ne bileyim ya, öylesine alacağım. Bu şekilde çok şirin oldum değil mi? <laughs> Tabii ki de oldum şirin. Hiç uymasa bile bunu alacağım. Şimdi Şimdi bakım ürünlerimi alacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakım ürünlerimi de bu poşete koyacağım. Şimdi orada temizlik durup da şey yapmayacağım. Sadece bakım yapacağım arkadaşlar. Çok şeye de gerek yok. Eğer çok şey alacaksam da alırım zaten. Yani buna koyalım bir şimdilik. Şöyle bakım yapalım. Maske de alalım. Şimdi eyeliner, ruj ve parfümler. Geldik. Diş fırçası, diş macunu, tarak. Burada kurutma makinesi vardır ama gerçi yaz olduğu için gerek yok. Evet. Bunu koyalım. Ve kapattık. Evet. Ben hazırım. Yani hemen gideceğim. Ben bir şey unuttum. Hayır, unutmadım. İnşallah. İnşallah unutmadım arkadaşlar. Çok seviyorum. Bu şekilde yani. Koyalım ama kahve. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kankamı da bekleyeceğim. Ve yani bu kadardı benim valiz hazırlığım. Kanalıma ve videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay, sizi seviyorum.